İki ne kanka ya? İki ne ya? İki ne ya?
Siktir.
Ya kanka iki ne? Bir utanmadan soruyorum yani benimle oynar mısın diye. Hadi fake.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl vuruyor lan onu?
Görüşürüz.
Jet gaza geldi.
Operatörü.
Tam daha vurma da. Oyun bitmez.
Bir düşman kaldı.
Yeter yeter tamam.
Görüş kısıtlanıyor.
Sen ekleyecek oğlum, vurma.
Fade bence oyna.
Evet, ekleyeceksin değil mi? Vurmasın artık.
Tek tabanca.
Yok ben olsam oynardım.
Ananı bacını sik.
Bir düşman kaldı. Dört.
Helal. Hadi.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Son nokta.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Sen de bas ultiyi oğlum.
Diğeri C'den gelebilir. Dikkat. Diğeri C'den gelebilir.
Sonlarına sürüklenecekler.
Aynen.
Hedefi çekiyorum.
Helal lan sana.
Eline sağlık.
Tek tabanca.
De Konya'da Konya'da iki yıl yaşadım ama.
Hareketleri kızdım ama.
Geliyorum geliyorum. Oy gel.
Yalanı kes.
Spike A'da düştü.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Ve dört.
Abi helalsin abi.
Spike B'de düşman var. Dolduruyorum.
Etti üç.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Düşman saldıran başlangıcında. Çok eğlenceli.
Abi nerede? Phoenix hile bu arada.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Ben koyarım. Avcumun içi.
Aha, aha. Çekti.
Emredildiği gibi.
Ya yetmiş sekiz kafa.
Bir düşman kaldı.
Düşman görüldü. Oldu bitti. Kısa bir mola.
Bomba! Dolduruyorum. Bomba dostum yolda. Çanta yolda. Bomba!
Bir düşman kaldı.
Patrick. Bu sonuncusuydu. Çanta yolda. Çanta yolda.
Geliyorum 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 geliyorum.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Patrick.
Tertemiz.
Ultim hazır.
Helal Muri. Dikkat. Yürü git. Ultim hazır.
Spike ortada düştü.
Gözlere dikkat. Hadi biraz hareket.
Bir düşman kaldı.
Neon buradan gel.
B'de birden ayakta kalan son oyuncu.
Reyna arkandaydı herhalde.
Şifacı indi.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin lan. Telefondan.
Murat, madem böyle yeteneklerin var, niye şimdi gösteriyorsun bunu?
Tek tabanca.
Görüşürüz.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Last mid kanka. Hadi oğlum. Hadi. Nice.
Savaş verisi derlendi ve gönderildi.
Nice shot.
Neon çıkıyor mu?
Hah, burada. Fazla uzaklaştım.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Bravo. Hepiniz.
Spike B'de düştü.
Baş başayız.
Düşman yerde.
Tavanda değildin. Burası. Sıradaki ultim hazır.
Üstünüz var.
Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı.
Etti üç.
Ark.
Hele.
Artık ölü sayılır.
Adamla niye oynuyorum bir saat?
Oğlum Donas da yapıyormuş amına koyayım. Donas mesela bilindik.
Ya sikiyorlar bizi zaten ya.
Bay bay.
Bir düşman kaldı. Üç.
Aa, kassanız alırdınız belki.